Efendim herkese merhabalar. Ben Semih Tuna, e, Utkan Şahin'le birlikte bugün Fenerbahçe'nin e, yeni transferi Bonzie Colson'u konuşacağız. E, Utkan, Bonzie Colson deyince aklına hangi özellikleri geliyor diyelim?
Ee, Bonzie Colson deyince aklıma şunlar geliyor. Hatırlarsın daha Bonzie Colson Türkiye'ye gelmeden yazısını ilk biz yazmıştık. Eurohoops yazısı vardı. Transfer yazısı. Ee, ya Bonzie benim çok beğendiğim bir oyuncu. Benim ilk günden beri çok beğendiğim bir oyuncu. Ee, hatta işte e, Maccabi öncesi EuroLeague yapmadığı zaman Türkiye'de de oynadı. Ee, Karşıyaka ve Darüşşafaka'da.
Darüşşafaka'da oynadı.
Ee, yani neden bu oyuncu EuroLeague yapmıyor diye çok sorguladığım, anlam veremediğim oyunculardan bir tanesiydi. E, Bonzie aslında çok standart olarak hepimiz, yani hepimiz yakından tanıdığı için ama fizikli. E, yani üst, özellikle üst tarafı oldukça fizikli. E, yardım savunmasında ve işte savunmada güvenebileceğin görece. E, dış şut konusunda yetenekli. Yani şöyle yetenekli. Eskiden değil ama bu sezon özellikle gelişim gösterdi.
Son iki sezonuna diyebiliriz belki Utkan.
Ve
E, Karşıyaka'da o kadar yüzdeli atmamıştı ama e, Maccabi'de e, herhalde be- e, belki de kısaların e, üzerine çok e, baskıyı baskı olduğundan dolayı orada kendini e, boş pozisyonlarda unutturup e, daha yüzdeli attığını varsayabiliriz herhalde.
evet, yani biz zaten yar, yani şu Bonzie'ye verip şey diyemezsin. Al bana yarat diyemezsin post-up dışında. Post-up oynayabilen, fizikli olduğu için post-up'ı yani üç dört numarada da oynayabildiği için tam bir forvet oyuncusu aslında, tam bir kanat oyuncusu. Hem üç hem dört oynayabildiği için ee, o konuda post-up dışında işte üst sayı çizgisinin dışında al abi bana oyna dediğin an verimli oldukça düşen bir oyuncu ki zaten izolasyon, izolasyon sayılarında oldukça düşük.
Abi zaten sayıların yüzde yetmişini neredeyse catch and shoot, transition ve post-up'tan buluyor.
Genellikle evet. Ya bu çok yüksek bir rakam.
Hı hı.
Ee, hemen hemen hiç işte öyle ne bileyim perde çağırayım, perdeden sonra şut atayım ya da biri, biri üzerine eli üzerine atayım yok. Ee, çok değerli o açıdan. Ama işte e, bir paket olarak fizik getiren sana fizik verir. Ee, ki bence önemli bir şeydir fizik. E, rebound verir. Bu konuda bence Euroleague'in kendi pozisyonunun en elit oyuncusu. Yani e, üç numaralar arasında ki geçen sene
Sedekerskis'i nereye konumlandırıyorsun burada?
ben dört, dörde koyuyorum.
Sedekerskis olarak. Hı hı. Anladım.
dörde koyuyorum.
O zaman üç numaralar arasında zaten EuroLeague'de en çok rebound alan oyuncu Bonzie Colson.
üç Evet ve aynı zamanda hücum reboundında da öyle. Yani sadece bir savunma rebound oyuncusu değil, hücum rebound oyuncusu da e, bu çok önemli. Yani şimdi mesela hücum reboundu deyip biz genelde şansa bağlıyoruz ama ben bunların çok büyük bir oranda sezgi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, sezgi ve fizik. İkisini birden sana verdiğin zaman ki Fenerbahçe'nin çok uzun süreler boyunca en büyük derdi neydi? Rebound problemiydi. Yani belki son on yılda Fenerbahçe'nin en büyük problemi ne desem rebound'ı ilk iki sıraya falan koyarsın. Sana böyle fizik verdiği zaman, rebound verdiği zaman e, ve dış şut verdiği zaman e, zaten e, bir kanat oyuncusundan isteyebileceğin birçok paketi almış oluyorsun.
Hı hı.
E tabii daha detaylandırırız. Fenerbahçe uyumu, Fenerbahçe basketbola neler verebileceği ya da işte Fenerbahçe'nin ona neler bekleyeceğine dair ama paket olarak sana bu üçünü sunuyor aslına bakarsan.
Hı hı. Evet. Ya Bonzie e, üç dört oynayabiliyor diyorsun. Hatta üniversite döneminde e, takımda ondan e, kısa sadece bir oyuncu olmasına rağmen Notre Dame sisteminde e, beş numara oynadığı bölümler bile varmış ve e, ya biz ha- alta link olarak da bırakırım. E, iki buçuk sene önce yaptığımız Bonzie'nin e, biraz saha dışı hayatını da anlattığı bir uzun uzun e, anlattığı bir röportajı vardı Karşıyaka döneminde oynarken. Onu da e, şiddetle tavsiye ed- e, ediyorum okunmasını e, sevgili izleyicilerimize. E, ben biraz e, yorumlayacak olursam abi benim hmm, yani şimdi Fenerbahçe kısalarını ve onların e, topla e, oynama, e, oynayabildikleri ölçüde verimli olduklarını düşündüğümüzde o rotasyonu eklenecek forvetin özellikleri arasında iki forvet pozisyonunda oynayabilmesi ve bilhassa topsuz olarak oynayabilmesi önemliydi burada. Bonzie denince de akla bence köşe üçlükleri geliyor. Yani köşe şutları geliyor daha doğrusu. Maccabi döneminde Euroleague'in en önemli e, rol oyuncularından birisi olmasını sağlayan, yani değerini değer katan özelliklerinden birisi bilhassa Wade Baldwin e, ve e, Lorenzo Brown gibi çekim gü- gücü yüksek oyunculardan ötürü kendi savunmacısının onların yardımına gitmesinden dolayı yani e, köşelerde o kendini unutturabilmesi ve buradan yüksek yüzeyle ş- üçlük atması. Dediğim gibi e, son Karşıyaka senesinde yüzde otuz dört ile atmıştı ama e, şu an bunu yüzde otuz dokuza kadar yükseltmiş durumda ve burada e, Guduric gibi e, yeni transfer Wade Baldwin gibi oyuncuların üstüne gelen baskı sonrası o e, köşe şütörleri bulma yeteneğini, e, onların köşe şütörlerini bulma yeteneğini düşündüğümüzde de e, Bonzie de bundan çok daha fayda sağlayacaktır. Belki de Strasbourg'da e, ve Karşıyaka döneminde e, o üç sayı çizgisinin gerisinden bu kadar e, isabetli atamamasının nedenlerinden birisi de orada onun üzerindeki baskının e, bir skorer olarak e, çok daha fazla olmasıydı.
Tabii.
E, diye.
O iki takımın da birinci oyuncusuydu. Yani skorerde birinci oyuncusuydu.
Aynen.
Top kullanma yüzdesi.
Hadi Darş, bu arada Darüşşafaka'dan sonra neyse hadi Strasbourg'a gitti ama Karşıyaka'dan e, Karşıyaka'ya gelmeden Euroleague'e e, gitmemesi de benim çok çok ilgincime gitmişti açıkçası.
Biz Daçka senesinde şey yazmıştık hatırlıyorum. B S'den Euroleague'ler yapabilecek yazı olur dersene.
Aynen.
Orada o sene vardı Colson.
Ha, hadi o sene pandemi senesiydi falan. Ee, ha, Stras
Yani. Hatta galiba N B A'ye gidecek muhabbeti vardı. O yüzden Euroleague'e gitmedi diye de hatırlıyorum.
Abi Strasbourg'dan sonra ka- yani Basketbol Şampiyonlar Ligi M V P'sini Karşıyaka'nın ikna edebilmesi hakikaten inanılmaz bir şeydi.
İzmir güzel şehir.
Yani o İzmir'de seviyor, İstanbul'da seviyor bayağı. Ee, pek ayrım yapmıyor Colson. Onu sormuştum çünkü <laughs> röportajda.
<laughs>
Ee, şimdi tabii biz catch and shoot'lardan bahsettik abi. Ee, oyuncunun öne çıkan diğer özelliklerinden bahsedelim. Tabii sahip olduğu fiziksel özellikler sayesinde Bo- Bonzie Post, e, Colson'ın post-up maharetinden de bahsetmek gerek. Maç başına e, dedik ya hani e, sayıların çoğunluğunu catch and shoot, transition ve post-up'tan buluyor diye. Ee, burada sayıların yanılmıyorsam ikiye yakın bir kısmını maç başına iki sayısını e, post-up üzerinden buluyor ve şunu da söyleyelim abi. Maccabi ligin en az post-up oynayan takımlarından birisi. Euroleague'de on sekiz takım arasında e, post-up oynama sırasında on beşinci sıradalar. Burada Fenerbahçe özelinde işte De, e, Dyshawn Pierre'in veya Nigel Hayes'i düşündüğümüzde Fenerbahçe'nin post-up'a daha çok gittiğini varsayarsak e, Bonzie Colson'ın da buradan daha çok ekmek yiyebileceğini e, düşünebiliriz. E, yalnız bunu tabii Dyshawn Pierre gibi potaya devrilerek değil de daha çok dışarıya açılıp e, fade away şeklinde göndererek yapıyor. Ve bu Bonzie'nin imza hareketlerinden birisi, zaten burada da ekrana geliyordur. E, ya,
Orada çok ilginç bir şey var. Onu bir e, sana söyleyeyim hazır gelmişken. Aslında çok ilginç değil de yani e, şut kullandığı ile ilgili. Post-up'larının hemen hemen hepsini e, sol tarafta oynarken dış şutlarında hemen yani e, hücum tarafında otururken de dış şutlarının hemen hemen ya üçlüklerin hemen hemen yüzde seksen beşini falan sağ taraftan atıyor.
aa,
Yani e, aslına bakarsan e, <laughs> bence Colson'ı hücumda otururken nerede olduğunu hissederseniz şutu şuta mı gideceğini, yani şut mu atmak için orada durduğunu ya da post-up oynamak için mi durduğunu çözebilirsiniz. E, muhtemelen daha rahat elini hissettiği için e, sol taraftan oynayıp dış şutlarını oradan atmayı tercih ediyor.
olabilir.
E, öyle bir detayı var. E, bir de yani çok büyük bir oranda şut isabetli yüzde otuz dokuz da atıyor galiba bu sene.
Bilmiyorum. Çok iyi yüzdeli atıyor.
E, soktuğu üçlüklerin yaklaşık yüzde seksen ikisi ya da yüzde seksen üçüydü yanlış hatırlamıyorsam asist üzerinden geldi bu sene.
Aa evet. Bu zaten çok normal abi.
Yani,
İzolasyon oynamadığını e, zaten söylemiştik. Topun da genel olarak o iki dominant gardının Tamir Blatt oyunda olduğunda e, onun elinde olduğunu düşünürsek aslında e, yani oyun profiline de uygun bir takımda e, oynamış diyebiliriz Bonzie Colson'ı. Burada da bence öyle olacak. Bunu detaylandıracağız birazdan. E, Şimdi topsuz üretimden bahsettik. Catch and shoot'tan bahsettik. Abi baseline'da da bence çok ciddi bir kat e, etme yeteneği e, söz konusu. Yine oradan da pozisyonlar e, kesmiştim. Onlar da ekrana geliyordur. E, yine aynı şekilde Dyshawn Pierre'in ve Nigel Hayes'in de bu e, tip e, kat oyunlarından bulduğu sayıları düşündüğümüzde bence Bonzie Colson da o oralara sinsice sarkıp yine kendini unut, e, unutturup ürettiği sayıları e, sıklıkla göreceğiz gibi geliyor. Şimdi
yani orada mesela Melli'nin E, ki artık işte yani biz de girdiğimiz için söyleyebiliyorum.
Hı hı.
E, Melli'nin e, o pasörlüğü de e, Colson o konuda besleyebilir bence.
Abi yüzde yüz katılıyorum sana. Burada hani e, hem katlarda e, besleyebilir hem de şurada besleyebilir. E, Bonzie genelde Maccabi'de bir beş, iki dört e, ikili oyunlarını e, düşündüğümüzde e, devrilen oyuncunun e, yani bu hücumlarda pick and roll'ün üçüncü adamı olarak genelde sayılarını üreten bir isim. Bu sebepten dolayı Melli'nin kadroya katılmış olması ve onun getireceği pasörlükte Bonzi'yi bulma anlamında e, Melli'nin oynadığı dakikalarda işte on yedi, yirmi, yirmi iki dakika arasını e, kapsayabilir bu. E, o anlarda Bonzi'nin çok ekmek yemesine sahip e, sağlayacaktır. Ne sağlayabilir Fenerbahçe rotasyonuna e, Bonzi'nin varlığı diyelim.
Ya burada çok bence çok güzel anlattık Pierre'i. E, şey e, Bonzi'yi ama e, aslında söyleyeceğim şeye geldik. Ben sana şunu sorayım. Pierre'den ayrıştığı nokta ne? Pierre bunların hangilerini yapamıyor sence?
Bence istikrarlı olarak üç sayıyı e, mutlaka, yani onu söyleyemem ben.
Ya şöyle, e, kesinlikle katılıyorum.
Hı hı, hı
Zaten bence ana nokta o. Yani Pierre'den geçen sene Fenerbahçe istikrarlı bir katkı alamadı.
hı, hı hı.
Hatta bir önceki yılda sakatlık sebebiyle sezonun sonu çok iyi oynadı Pierre. Ama genel baktığında sürekli sakatlanan bir profil olması sebebiyle Pierre'den o katkıyı alamadı. Şimdi Bonzi,
Geçen seneden bahsediyoruz değil mi?
evet geçen senelerden bahsediyorum.
Abi geçen sene bir erteleme maçında e, Türk Telekom karşısında Pierre'i e, sezonun sonunda Pierre'i e, ilk beş yabancı arasına almıştı Sarunas Jasikevicius ve Pierre'in oynayacak durumu yoktu.
Evet.
Yani sahada kalacak durumu yoktu.
Yani
Ancak fiziksel olarak hakikaten ondan sonra toparladı ve toparladığında ne kadar büyük bir silah olduğunu gösterdi ve Pierre gibi, Bonzie Colson gibi fizikleri sahaya attığınızda abi bu her zaman işte Nigel Hayes de yine aynı şekilde o her zaman sizin lehinize oluyor.
e,
Yani işte araya girdim kusura bakma ama sen lütfen devam et.
estağfurullah. E, yani çok aslında aynı şeyden bahsediyoruz. Fenerbahçe'nin Pierre'e ihtiyacı vardı geçen sene.
Hı hı.
Özellikle fizikli beşlere karşı. Mesela e, bence Saras şeyi çok isterdi. Beş kısa oynadığı anlarda Pierre gibi bir oyuncunun sahada olmasını çok isterdi. Ama Pierre'i sahaya koyamadığı için çok fazlasıyla e, o katkıyı alamadı. Şimdi Colson hemen hemen bunları yapıp daha istikrarlı bir şekilde yapıyor. Yani şimdi şom ağzımızı açmış olmayalım ama sakatlık geçmişi çok az olan bir oyuncu Colson. İşte Pierre sürekli sakatlandı. Pierre kötü bir oyuncuydu demiyorum. Pierre benim çok sevdiğim bir oyuncuydu. Özellikle kontrat aldığı zaman da düşünürsek herhalde bütün Fenerbahçeliler mutluydu Pierre'in kontrat üç yıllık uzatmasına. Çünkü o zaman C S K da istiyordu. Ee, ama Pierre Fenerbahçe'de kaldı. Ama açık konuşalım. E, sezon içi istikrarı, sakatlıkları ve sakatlık dönüşünde form bulması çok zaman alıyor Pierre. Mesela e, bir sakatlık yaşıyor. Tekrardan kendine gelmesi. Yani Türk Telekom maçı çok güzel bir örnek. Bir ayı buluyor. Ama yani sezonda öyle şeylere o kadar tahammül edemeyebileceği zaman olduğu zaman, atıyorum Mart ayı geldiği zaman sen Pierre'i bir ay bekleyemiyorsun.
A, a- haklısın ama şeyde hani e, işte böyle bir duruma karşı da emniyet sibobunuzun e, Bonzie Colson olması da değil mi?
Heh.
E, ve, ve şöyle de e, tabii konuşulan genel konuşulan Fenerbahçe camiasında e, Fenerbahçe taraftarlar arasında da e, bu sene Pierre'in kontrat senesi.
Mükemmel. Ee, yani Pierre'in bir tık oraya, o, öyle şeyleri var.
Yani o da mutlaka o da mutlaka mot yani o orasını bilemem de ama o da mutlaka motive edecektir oyuncuyu yani.
Edecektir. E bir de bir de bu üçlünün arasına bir de Tarık ekliyorsun.
Ve ha evet yani
Fiziksel olarak bence Fenerbahçe kanatı çok fizikli oldu.
çok net ve EuroLeague'de oyunun gittiği noktayı düşününce forvette çarpışacak oyuncu sayısını ne kadar arttırabilirsen eğer eee, o kadar iyi. Ve Fenerbahçe'nin senin de dediğin gibi elindeki forvetleri düşününce abi rotasyon anlamında şu an tüm kombinasyonlar çok verimli gözüküyor. Yani herkes birbiriyle oynayabilecek vaziyette gözüküyor.
Verimli.
Bu aşırı derecede değerli bir durum.
Yani e, Saras'tan ben seneye gene kısa beşler bekliyorum. Özellikle işlerin ciddileştiği bölümlerde. Çünkü bu kanat oyuncularıyla gidersin abi. Bu kanat oyuncuları sana fizik getiriyor ya.
Hı
Rebound getiriyor. Mücadele getiriyor. Hayır yani belki geçen sene bu bir zorunluluktan dolayı yaşandı. Nedir bu zorunluluk? İşte beş numaradan katkı alamamak. Bu sezon transfer olacak olmayacak onu göreceğiz.
hı. Yani
Ama e, günün sonunda bu sana saha içerisinde bir opsiyon getirir. Ya maçı değiştireyim diye bir anda kısa beşe dönebilirsin.
hı hı.
Çünkü bu adamlarla oynayabilirsin.
Ana planlardan birisi olmaz abi bence. Çünkü mesela aynen.
Ya ana plan zaten kısa rot playoff'ta sana beş on dakika verirse avantaj getirecek bir şekilde öpüp başına koyarsın.
Ya işte şey hani e, Nigel Hayes'in e, işte beşe çekilmesi e, ya abi Sestina'dan oldu çünkü Sestina e, o varlığını hissettirebiliyordu abi. O kalınlığı verebiliyordu yani şeyde e, boyalı bölgeyi tamamen kapatması zaten söz konusu değil ama hani bunu Dyshawn Pierre'den beklemek yani onun o oyun alışkanlığı e, olmadığından dolayı ha sen Melih'de de şey okey okey yani ha- ama şöyle bir durum söz konusu olmazdı gibi geliyor işte.
Ama Melli var. Melli oraya koyuyor.
A- atıyorum Tarık'ın e, Muzi'nin ve Pierre'in aynı anda beşte olduğu dönemde sen Pierre'i beşten beşte çekmekten bahset sandım.
Aa yok. Yok yok. Aa yok yok. Yok yok.
O zaman o benim hatam. Ee,
Bu üçlüden ikisini kullanıp atıyorum e, beşe Melli işte ya da atıyorum başka kim varsa gibi bir şeyle değerlendirebilirsin.
hı hı.
Bu sana bir opsiyon getirir.
Okey.
Yani genişlik katmak ve istikrar katmak. Ya istikrar çok önemli.
Hı hı.
Ee, çünkü e, pi, yani geçen sene galiba çift taneye çıkamadığı dört ya da beş maç var e, Colson. E, sana belli bir şeyi hep sunuyor.
Evet.
Performans.
Sence hı.
Ben ha sor.
Sence doğru bir ekleme mi?
Doğru. Ben alırdım. E, Colson gibi bir oyuncu yani şu olabilir, bazıları da şunu diyordur. İşte çok konuşuldu. İşte atıyorum Shavon Shields. E, Shavon Shields'in oyun kurucu desteği açısından bu takıma başka katkılar olabilirdi. Ama ben Colson gibi bir oyuncu alabiliyorsam Gençlik katması açısından ve hoppa, bak şimdi ne konuşuldu? Ee, Fenerbahçe'nin bir yeteneğe ihtiyacı vardı. Kısa yeteneği işte Baldwin. Ee, buraya geldiğinde Colson. Colson'un ne ihtiyacı vardı? Geçen sene Fenerbahçe kanat forvetten çok Tarık'ın elinde kaldı. Çok Tarık, Tarık'ın çok büyük bir gelişim göstermezse Fenerbahçe çok daha büyük zorlanabilirdi. Şimdi Colson sana o istikrarı ve devamlılığı sağlıyor.
Hı hı.
Pierre seneye gene sakatlanırsa sen şey diyebiliyorsun. Abi benim Colson'um var.
Hı hı.
Colson'la oynayabilirim diyorsun. Ee, dolayısıyla da e, iş ahlakı da yüksek bir oyuncu. Ha, bazı sıkıntıları var. Yani nedir? Yani,
Bazı savunmada abi e, özellikle var. Ha, onu da oradan da bazı pozisyonlar çektim ben. E, yani bazen savunmada konsantrasyon işte adamını takip konusunda e, ve o yardım savunmasına gittikten sonra kendi adamını yetişme konusunda bazı problemler yaşıyor ama e, yani en azından benim görebildiklerim böyle. Sen nerelerde problem gördün? Bonzi.
e, yani soğumada katılıyorum ama bence soğumada kat, sıkıntıların çoğu e, ne diyeyim pozisyon bilgisizliğinden daha çok tembellik.
Olabilir.
E, o da o da Maccabi döneminde başladı aslına bakarsan biraz biraz.
Ha, evet, evet olabilir.
Yani Maccabi'nin önceliğinin hücum olması, oyuncuların birazcık da savunmada pasifleşmesine e, ya da pasif dinlenmesine, hücumda birazcık daha öne çıkmasına sebep oldu.
Evet.
E, bu hızlı tempoda oynayan takımların birçoğunun başına gelen bir şeydir. E, yani Karşıyaka'da ve işte atıyorum e, şeyde e, Daçka'da ya da Strasbourg'da bu kadar isteksiz değil. Yani isteksiz demeyeyim de dikkatsiz diyeyim. Tembel diyeyim. Düşünce açısından tembel diyeyim. Değildi. Ha, pozisyon konusunda tabii bazı eksiklikler elbette vardır. Sonuçta Amerikalı bir oyuncu. Ama çok büyük bir fundamental hatası, yani bir geçirgen değil.
Hı hı hı.
Ha ama e, işte ben e, nasıl diyeyim sana, çok iyi bir savunmacı kattım diye düşünüyorsa o da biraz hayal kırıklığına uğratabilir. Yani çok konsantrasyon bir açısından çok yüksek bir oyuncu değil.
Hı hı.
E, ben konsantrasyonu şuna bağlarım. Ben bu konuda ya ben benim stilim biliyorsun. Ben çok normal sezonu kayda alan bir insan değilim. E, normal sezon bence Fenerbahçe, Efes gibi takımlar için hazırlanma dönemi. Fa- e, Playoff'a, Final Four'a hazırlanma dönemi. E, burada önemli olan şu. Final Four ya da Playoff geldiği zaman bu oyuncular konsantrasyonlarını yükseltiyor mu, yükseltemiyor mu?
Hı hı.
Ee, eğer yükseltebiliyorsa bundan çok endişe etmene gerek yok. Ama yükseltemiyorsa bir sıkıntı var demektir. Çünkü e, kimse durduk yere e, bir oyuncundan bir oyuncunun üzerinden kat takip etme diye sayı yemek istemez.
Evet. Yani burada az önce e, söylediğin şeyden devam ettireyim. Shavon Shields ve Bonzie Colson'ın e, Karşılaştırmasından bahsetmiştin. Evet, Fenerbahçe adına e, başta masadaki tercihlerde bu iki oyuncu e, arasında hangisini alırsınız diye e, ya da hangisine gidilmeli diye e, tartışmalar dönüyordu. Evet, bence burada doğru profil Fenerbahçe'nin guard rotasyonunda düşününce, yani bu oyuncuların topla verimini düşününce, e, topla oynadığı ölçüde verimini düşününce net bir şekilde Bonzie Colson'dı. E, Efes için ise e, Shavon Shields olurdu. Ee, yani ben tüm paket halinde çok iyi bir ekleme olduğunu düşünüyorum abi Bonzie Colson. Senin de emniyet
Yani senin ısrarla altta çizdiğin şeye katılıyorum. Özür dilerim, sözünü kestim. Ee, sen
yok zaten şey yani tüm paket halinde çok iyi bir paket e, şey e, çok iyi bir ekleme olduğunu düşünüyorum. İşte gerek bu emniyet bu muhabbetinden konuşalım, gerek forvette e, ayrı çarpışacak bir fizikten, gerek e, catch and shoot'ta sizin o, o guardlarınızın boş bulabileceği oyuncu olup o, o cezayı kesebilecek oyuncusu, gerek rebound katkısı Fenerbahçe'nin kanayan yarası vesaire derken e, full paket bir e, transfer olduğunu e, düşünüyorum. Tabii yani oyuncundan da hani beklentileri de e, belirlemek gerekiyor. Bir izolasyon oyuncusu almadı Fenerbahçe. Sayılarının ürettiği sayıların yüzde onu belki izolasyondan bile değil. Yani yüzde onu bile değildir.
değildir. Değildir.
Bunu da göz önünde bulundurmak lazım.
Ya şurada şunu söylemek lazım sadece. Yani bir taşıyıcı oyuncu değil olsun.
Değil.
Bir e, yardımcı oyuncu.
Hı hı. Hı hı.
Bunu iyi belirlemek lazım. Ama şu da önemli. Sen de bunun e, farkındasındır. EuroLeague'de iyi takımların hepsinin harç dediğimiz, yani bütün bu takımı ayakta tutan çok iyi yardımcı oyuncular. üç dört numaralı özellikle. Yani işte ne bileyim Kalinic.
Hı hı.
Geçmiş zamanın Kalinic'i. Ne bileyim işte geçen senenin Papapetrus mesela.
Aynen playoff döneminde aynen.
Papapetrus konuşulmuyor. Playoff Final Four mükemmel oynadı. Yani Panathinaikos başarılı oldu.
Aynen. Ben, benim de aklıma gelen iki isim oydu zaten abi.
Yani playoff'ta başarılıysa o sayede başarılı oldu Panathinaikos. Yani tabii ki bu da yanlış anlaşılır. Ergin Ataman başarılı öyle bir şey değil de takımın
Tabii canım. Hayır, Ergin Ataman değil, hani Kendrick Nunn'ı, Kostas Sloukas'ı saymadık yani hani onlardan önce.
ama ya orada denklemi değiştiren oyuncuydu Papapetrus'un. Öyle bir etkisi vardı. E, takımın taşıyıcı oyuncusu elbette değildi. Onlar olmadan o olmazdı elbette ama o takımın içerisinde işlerin pozitifi dönmesi açısından çok kritik bir rolü vardı. Bunu zamanında Kalinic'te de gördük, Datome'de de gördük. Efes'te işte ne bileyim başka oyuncularda gördük. Bunu daha çok Efes'te mesela dört numaralı üzerinden konuşabiliriz. Böyle harç oyuncuları varsa elinde istikrarlı katkı alabildiğin, güvenebildiğin, seni işte atıyorum sen B takımıysan ya da işte Avrupa'nın en iyi üç dört takımından bir tanesiysen en iyisi olması konusunda sana yardımcı olur.
Hı hı.
Bunlar değerlidir o zaman. Yani tabii ki bir taşıyıcı oyuncu olmayacak e, Colson ya da Pierre. Olamaz. Yani zaten bu adamların izolasyon sayıları belli.
Hı hı.
Hücumdaki yönlendirme sayıları belli. Colson senin atıyorum birinci oyuncuysan zaten Asvel oluyorsun. Ne bileyim işte e, bayağı yani o öyle bir takım oluyorsun ama Final Four hedefleyen, işte şampiyonluk eden takımlar için bu tarz üç dört numaralar, işte kanat oyuncuları bence seviye atlatma konusunda çok e, yardımcı olabiliyor.
Ya da EuroCup takımı oluyorsun yani.
E, inşallah Fenerbahçe'de bu konuda yardımcı.
İkisini birbirinden düşünme, bağımsız düşünmek abi zaten çok zor. Hani e, Dream Team'lerde de mutlaka o harcı e, birbirini hmm, şey yapacak e, isimlere ihtiyaç e, var.
Hı hı.
Ve bu anlamda Bonzie Colson e, topa az dokunacak olmasına rağmen yani biraz futbol tabiriyle asker oyunculara da ihtiyaç var abi.
Evet.
Bunların e, bu rol oyuncularının en kalitelerine de ihtiyaç var. Fenerbahçe'de bunlardan e, forvet rotasyonunda çok ciddi sayıda bulunuyor. Ee, yani bakalım göreceğiz bakalım. Eklemek isteyeceğim, e, istediğim bir şey var mıydı?
Yok, sonra sonra doğru geliyoruz artık. Yani işte Fenerbahçe'nin hemen hemen yavaş yavaş e, şeyini görmeye başladık.
Hı
Gittiği yolu görmeye başladık. Takımın yapısını görmeye başladık.
hı.
E, yakında zaten muhtemelen bir genel bir değerlendirme de yaparız ama e, dikkate değer bir yere doğru gidiyor.
Hı hı.
Tabii şimdi diğer takımların eklemelerini de konuşacağız. Vakitimiz olursa Temmuz ayının ortası, işte Haziran'ın başı, Temmuz'un başı, Temmuz'un sonu gibi.
Hı.
Panathinaikos önemli eklemeler yapıyor. Real Madrid neler yapacak?
Muhtemelen Temmuz ortasında yaparız onu.
Ee, yani biraz daha Temmuz ortası on beş gibi şekillenir çünkü.
Hı hı.
Ee, keyifli bir sezon bekliyor bizi.
Yakın. O zaman bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, şimdilik bizden bu kadar diyelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.